İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği 10. sınıf fizik lambaların parlaklığıyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Milli Eğitim Bakanlığı 10. sınıf beceri temelli soru kitabı sayfa 62 soru 3. Sorumuz şöyle. İç direnci önemsiz X, Y, Z lambaları ile kurulan şekildeki düzenekte lambaların parlaklıkları sırasıyla PX, PY, PZ'dir. Devremiz bu. Buna göre KL noktalar arasında X lambasına paralel bir lamba daha bağlanırsa PX, PZ, PZ nasıl değişir? Şimdi burada lambaların özdeş olduğu verilmemiş ama biz özdeşmiş gibi düşünebiliriz de parlaklığını değiştirmek için. Buradan şöyle bir önce devrenin düz halini çizersek. Şu noktaya ben K dersem burası da K olacaktır direnç olmak için. Burası L demişiz. Şu son noktaya da M diyelim. O zaman bizim noktalarımız eş potansiyel noktalarımız olacak. K, L ve M olacak. X lambası K ile L arasında görüyorsunuz. Y lambası L ile M arasında arkadaşlar. Z ise K ile M arasında. Bu şekilde lambaların devrenin düz halini çizdim. Şimdi burada şuraya paralel atacağımız için ben şuraya V değil de devrenin potansiyelini 3V diyeyim arkadaşlar. Düzgün paylaştırabilmek için. Şimdi ben burada potansiyeli paylaştırırsam potansiyelin büyüklüğündeki değişmeye göre, yani bu direnci lambaya düşen potansiyelin değişimine göre parlaklığı arttı veya azaldı yorumunu yapacağım. Gücümüz biliyorsunuz potansiyele bağlı olarak V kare bölü R ile orantılı. Dolayısıyla potansiyel artarsa parlaklık artar. Potansiyel azalırsa lambanın parlaklığı azalır. Burada ben paylaştırırsam 3V'yi bakın. Şuradaki Z'ye 3V'lik potansiyel düşer. Çünkü buradaki pile paralel bağlı. K ile M arasının potansiyeli 3V'dir ama bunları eşit olarak alırsak bunlar ne yapacaktır? Buradaki dirençler yarı yarıya paylaşacaktır. 3V potansiyelini 3V bölü 2 buraya, 3V bölü 2 de buraya düşecektir. İkinci durumda ben şuraya bir tane ne yapıyorum? Lamba atıyorum arkadaşlar. Bu durumda ben çizersem ikinci durumda yine K, L ve M olur. Eş potansiyel noktalar. K ile L arasında ne var? X var. Bir de ne var? Bizim lambamız var arkadaşlar. Çizdim lambamızı. L ile M arasında Y var. K ile M arasında yine ne var? Z var arkadaşlar. Şu kısmın direnci ne olacaktır? R bölü 2 olacaktır. Burası R olacaktır. Dolayısıyla bu 3V potansiyelinin burası V, burası 2V olarak paylaşacaktır. Dirençlerle orantılı olarak. Yine aynı şekilde burası 3V potansiyeli var biliyorsunuz burada. O zaman şuradaki Z yine ne olacaktır? 3V potansiyelinde olacaktır. Çünkü burada pile paralel görüyorsunuz. Dolayısıyla X lambasının potansiyeli birinci durumda 3V bölü 2 iken ikinci durumda neye indi? Bakın arkadaşlar V'ye indi. Yani 1,5'tan V'ye. Y lambası şurası birinci durumda 3V bölü 2 iken ne oldu arkadaşlar? 2V oldu. Arttı. Z lambası ise birinci durumda da ikinci durumda da nedir arkadaşlar? 3V'dir.
Dolayısıyla buradaki değişimlere bakarsak X lambasının potansiyeli azaldı. O zaman parlaklığı azalır. Yine aynı şekilde Y lambasının parlaklığı, dikkat ederseniz 1,5'tan 2'ye çıkmış. Parlaklığı artar. Potansiyel arttığı için. Z lambası ise parlaklığı potansiyeli değişmemiş. Dolayısıyla parlaklığı da değişmez arkadaşlar. Burada pilleri, lambaları özdeş almak işimizi kolaylaştırır. Özdeş almasak da yine ne olacaktır? Bu şekilde kesin çıkaramasak da ne olacaktır? Potansiyeli azalacaktır. Çünkü şu kısmın eşdeğer direnci düşecek. Bunlar da birbirine paralel oldukları için arkadaşlar bunların payına düşen potansiyel azalacak. Nerede? Şu K ile M arasında şu üst koldan, şu kısımdan. Dolayısıyla direnç azalınca bu kısma düşen, yani şu kısma düşen potansiyel azalacak. Bunlar da birbirine paralel olduğu için bunların potansiyelleri de eşit olmak zorunda. Z zaten her durumda pile paralel, potansiyel ne yapmaz? Değişmez. Bir de şöyle düşünebilirsiniz. Üst kısmın şuradaki direnci azaldığı için üst kısmın eşdeğer direnci düşer. Dolayısıyla M'den geçen ana kol akımı, Y'den geçen ana kol akımı ne yapacak? Artacaktır. Z ise direnci değişmiyor, potansiyeli değişmiyor. O zaman akımı da değişmez şeklinde bir yorum yapılabilir. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.